İstikamet. Memleket toprağı bu bürünen, uğruna mücadele edilen, bir dakikayı bile boş geçirmeden memleket
11 Nisan'da il ve ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, kadın ve gençlik kollarımız ile birlikte Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle Ankara'da gerçekleştirilen milletvekili aday tanıtım toplantısındaydık. 81 il tek yürek ve büyük bir coşkuyla Cumhurbaşkanımızdan seçim beyannamesini dinledik ve birçok müjdeli haberle dönüş yaptık. Öncelikle iktidarda bulunduğumuz 20 yıllık süreçte yapmış olduğumuz yenilikler, projeler ve yatırımlar 14 Mayıs 2023'ten sonraki süreçte yapacağımız işlerin teminatı niteliğinde olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Bizler de üstümüze düşen sorumluluğu yerine getirmeli, vatandaşlarımızın yüreklerine kazınan bu düşünceyi ve bizlere olan inançlarını zayi etmemek adına canla başla çalışmalıyız. Bu hususta 15 Mayıs sabahına kadar eşlerinizle, çocuklarınızla, arkadaşlarınızla, yakın çevrenizle vedalaşmanızı ve milletvekili adaylarımızla birlikte sahaları boş bırakmamanızı rica ediyorum. Seçim Türkiye'nin kaderini değiştirecek, hak ile batılı ayıracak bir seçimdir. 14 Mayıs 2023 seçimlerinin ne derece mühim olduğunu gösteren hemen şimdi yanıt vermenizi rica ediyorum.
Gaziantep, Türkiye'nin İstiklal şarkısıdır. 14 Mayıs'ta bir bayramı daha idrak edeceğiz. 14 Mayıs'ta yeni bir zaferi hep beraber inşa edeceğiz, kazanacağız. AK Parti milletin adamı tarafından kurulduğu gün bir şey söyledi. Türkiye'de hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak dedi. Kim dedi? Bu milletin bağrından çıkmış. Vesayete karşı, teröre karşı, bu millete ayak oyunlarıyla diz çöktürmek isteyenlere karşı yeter artık söz milletin diyen milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'la yol yürüdük, yol yürümeye devam edeceğiz. Cumhur İttifakı Türkiye yüzyılının teminatıdır. Karşıda peki neler var? Karşıda altılı masa diye başladılar. Örtüyü bir kaldırdılar. Masanın meğer 7 ayağı varmış. Yedili masa çıktı karşımıza. Yedili masa peki ne diyor? Bir icraat, bir vaatleri mi var? Ülkeyi, devleti böyle yönetiriz mi diyorlar? Hayır. Vaat ettikleri tek şey Tayyip Erdoğan gitsin. Peki siz ne vaat ediyorsunuz? Bu ülkeyi nasıl yöneteceksiniz? Ne yapacaksınız? Vallahi biz Tayyip Erdoğan gitsin, ondan sonrasına bakarız. Anlayışıyla bir siyaset yapılmaz. Muhalefetin anlayışı bu. Türkiye'de zaten esas itibariyle bir muhalefet sorunu var. Türkiye'nin sorunlarına çözüm aramayan, Türkiye'nin meselelerine ufku, vizyonu yetmeyen bir muhalefet var. Tayyip Erdoğan gitsinden başka bir siyaset yapmayan bu yedili masaya milletimiz 14 Mayıs'ta en güzel cevabı verecektir Allah'ın izniyle. Dikkatinizi çekmek isterim. Şehir hastanesinde 7 tane hastane bulunmakta. Yani bir hastane değil. 1875 yataklı bu hastanede 7 ayrı hastane var. Şimdi bütün cihazlarıyla, ekipmanlarıyla canla başla çalışılıyor. Sulama projemizde çiftçilerimiz elektrik parası ödemeden güneş enerjisiyle yine sulamalarını yapmakta. Değerli kardeşlerim, sanayi Türkiye'de Gaziantep lokomotif şehir. Sanayide çok önemli yatırımcılarımız var, iş adamlarımız var.
Bugün Türkiye seçime gidiyor. 14 Mayıs tarihimizde çok önemli bir değişimin başladığı gündür. 14 Mayıs Türkiye'nin antidemokratik bir baskı rejiminden kurtuluşunun gününün adıdır. 14 Mayıs şafağında Türkiye o zamanlar beyaz devrim denilen bir devrime yelken açmıştır. Ama bedeli çok ağır olmuştur. Türk tarihinde seçilen ilk başbakan, 1950'de seçilen ilk başbakan idamla cezalandırılmıştır. Bunun anlamı şudur. Niye seçildi? 27 Mayıs Mahkemesi'nin tutanaklarını ben okudum.
Suç arıyorlar. Rahmetli Menderes'i cezalandırmak için suç arıyorlar. Hiçbir suç bulamıyorlar. Buldukları tek suç milletin oyuyla seçilmiş olmasıdır. Türkiye'nin bu yürüyüşü artık geriye döndürülemez. Bunu geriye döndürmek için bir takım hazırlıklar yapan, bir takım cahilce laflar edenler, Türkiye'nin bugün demokratikleşme seviyesinde ulaştığı aşamayı anlayamayanlar, zihinleri, o zihinlerindeki antidemokratik tortu, bunu anlamaya elverişli olmayan adamların Türkiye'nin yolunu kesmeye ne hakları, ne hadleri, ne de güçleri yeter. Dolayısıyla Türkiye'nin bu büyük yürüyüşü devam edecektir. Bu Türkiye'nin varoluş seçimidir. Türkiye'nin karşısında kim var? Amerika Birleşik Devletleri'nden Biden açıkladı. Recep Tayyip Erdoğan, IMF'i reddeden, Dünya Bankası'nın projelerini reddeden, Batı'nın kıskacından çıkan Recep Tayyip Erdoğan, bunu yenmemiz lazım. Kimi destekleyeceğiz dedi? Muhalefeti destekleyeceğiz dedi. Kimi destekliyor? Onların gazetelerini okuduğumuz zaman görüyoruz. Erdoğan'a ve AK Parti'ye düşman olanları destekliyorlar. Kimi destekliyorlar? PKK'ya binlerce tır silah vererek Türkiye düşmanlarını destekliyorlar. Bunlara aman vermeyeceğiz. Bunlara Türkiye demokrasisine sahip çıkarak, Türkiye'nin birliğine sahip çıkarak, Türkiye'nin kalkınmasına sahip çıkarak gerekli cevabı 14 Mayıs'ta vereceğiz. 14 Mayıs Türkiye'nin bağımsızlık gününün yeniden ilan edileceği, bağımsızlık yürüyüşünün devam edeceği gün olacak. Türkiye'nin demokrasiden geriye dönmeyeceğinin ilan edileceği bir gün olacak. Demokrasi yolunda ilerleyeceğiz. Türkiye'nin kalkınma yolunda ilerlemesinin kararı olacaktır. Ben mücadelesinin başladığı şehirde yükselerek devam edeceğine inanıyorum. Türkiye'nin önünü kimsenin kesmeye gücü yetmez. Önümüzdeki yüzyıl Türkiye yüzyılı olacak. Türkiye yüzyılı olarak büyük yürüyüşümüze devam edeceğiz. Bu yolda sesimizi yükselterek yürüyeceğiz.
9. Sıra adayımız Sayın Feray Yılmaz. 8. Sıra adayımız Sayın Bünyamin Bozgeyik.
Kulaklar türküye.